Fatih Sultan Mehmet Han cennet mekan hocası Akşemseddin'i çok severdi biliyorsunuz. Hocası sık sık efendim onu ziyaret ederdi. O da saygıda kusur etmezdi Fatih Sultan Mehmet Han. Fatih'in her gelişinde Akşemseddin onu oturduğu yerden hoş geldin diye karşılardı efendim. Ama Akşemseddin Hazretleri ne zaman gelse o ayağa hemen kalkar fırlar, hocasına çok efendim tazim ederdi. Hatta aşırı böyle tazim ederdi. Bir gün Sadrazam efendim Mahmut Paşa Fatih Sultan Mehmet Han'a dedi ki bunun sebebini sordu. Niye böyle dedi kalkıyorsunuz, hünkârım bir heyecanlanıyorsunuz falan. Ne dedi biliyor musun? Koca Fatih Sultan Mehmet Han. O Peygamber Efendimizin müjdelediği padişah. Ama Akşemseddin Hazretleri ne? Eba Eyyub el Ensari'nin kabrini bulan büyük insan, büyük veli, Hz. Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem evinde 6 ay misafir eden Eba Eyyub el Ensari'nin efendim kabrini bulan zat. Dedi ki ona, paşam dedi, bunun sebebini dedi ben de bilmiyorum dedi. Korkudan mıdır, yoksa aşırı sevgiden midir, saygıdan mıdır? Akşemseddin Hazretlerini gördüğüm zaman yerimde duramıyorum, ayağa kalkıyorum. Adeta dedi elim ayağım titriyor dedi. Bir insan hükümdarlar hükümdarı olan Hazreti Allah'ın veli kulu olursa elbette herkes ayağa kalkar, padişah da ayağa kalkar. Padişahlık ayrı, padişahlar padişahının sevgilisi, efendim sevdiği zat olmak ayrıdır. Allahu Teala Hazretleri velileri, Allah'ın dostlarını, ehl-i sünnet vel cemaat hocalarımızı sevmeyi, saymayı hepimize nasip etsin inşallah.